Uzun zamandır yapmayı istediğim bir YouTube videosuna başlıyorum bugün. Genel olarak söylenen şeyler şu şekilde. Türkiye'de de aynı paraları kazanıyoruz. 2000 euro Sırbistan'da kazandığımızda Türkiye'de de bu kazancı elde ediyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Biz şunun altını çizmek istiyorum. Türkiye'deki kazandığınız 2000 euro brüt olarak kazanç. Bizim burada bahsettiğimiz kazanç 12-13 saat net çalıştığınızda masraflar düştükten sonra tamamen size kalacak net ücret. Yani net ücrette yemek, içme, yakıt ve şirket giderleriniz, kiralarınız düştükten sonra size kalacak ücret. Yani tabii ki burada en önemli etken sizin kaç saat çalışıp ne kadar paket teslimatı yaptınız. Yani şöyle söyleyeyim, haftalık motosiklet için 215 paket teslimatı yapmayan birisi burada aylık para kazanamaz. Bunları biz kafamızdan bu kadar kazanırsınız diye söylemiyoruz. Bunlar şu şekilde kazançlar. Haftalık olarak 215 paket motosiklet için ortalama 75-80 bin dinar minimum olmak üzere, tabii ki bağışlar vesaire tarzında kış ayında 80 bin ile 100 bin arasında çıkabilirsiniz. Bu 215-250 paket arası ama daha fazla çalışan, yani haftalık 100-120 bin arasında kazanç elde eden arkadaşlarımız var. Onların aylık giderleri düştükten sonra kazançları 2000-2400 arasında. Burada çok önemli bir detay var, o da şu. Herkes 13-14 saat, 15 saat çalışıp günlük 45-50 paket teslimatı yapamaz. Ve biliyorsunuz ki bu çok fazla yorucu bir iş. Yani mental olarak çok sağlam bir kondisyonla çalışmanız lazım. Bunun da zaten size geri dönüşleri çok yüksek şekilde olacak. Hani çok fazla ihtiyacınız yoksa 12-13 saatlerde burada 1500-2000 euro arası masraflar düştükten sonra kazanç elde edebilirsiniz. Bu da gayet yeterli bir kazanç. Masraflar düştükten sonra almış olacağınız 1500 euro bir ücret diyelim. Yani 2000 euro demeyelim. Sadece 12 saat çalıştınız, 215 paket teslimatı yaptınız ve 1500 euro kazandınız. Bu tamamen tüm masraflar düştükten sonra size kalan net ücret olduğu için burada gayet iyi bir kazanç. Çünkü şöyle söyleyelim, Sırbistan'daki resmi olarak asgari ücret minimum 600 euro civarında. Yani onun iki katından biraz daha fazla kazanç elde edilmiş oluyor. Bu da tamamen buradaki yaşam için. Eğer düşünceniz Sırbistan'da yaşam kurmak veya Sırbistan'da para toplayıp başka bir ülkeye gitmekse bu gayet mantıklı bir şey. Eğer isteğiniz Sırbistan'da para biriktirip Türkiye'ye gitmek ise bu da yine başarılı bir plan olur. Ancak hem Sırbistan'da yaşayayım, hem Sırbistan'da harcayayım, hem biriktireyim Türkiye'de harcayayım diyorsanız böyle bir kazanç burada yok. Zaten burada olabildiğince şeffaf ve net yaklaşıyoruz ki herhangi bir şekilde bu konuda yanlış bilgi verdik, yanlış bilgilendirdik tarzında geri dönüşler almamak adına olabildiğince şeffaf, her şeyi dürüst, neyse o şeklinde anlatıyoruz. Ancak kuryelik için söylemek istediğim son şey şu. Yani gerçekten burada Türkiye'deki performansın yarısını gösterseniz çok iyi kazançlar elde edersiniz ve bu performansla, bu kriterde çalışan birisine gerçekten şirket kaybetmek istemez. Hani bu konuda da hiçbir şekilde mağdur olmazsınız. Biz de zaten bunun için ne gerekiyorsa size yapmak için buradayız.